Evinizin değeri bir gecede on beş katına çıktı mı? Daha önce verdiğiniz bütün kiraları unutun. Emlak vergisiyle birlikte sıradan bir daire bile değerli konut vergisi kapsamına girebilir. Kiralar tam on beş kat yükselebilir. Peki nedir bu emlak vergisi? Kişilerin sahip olduğu ev, arsa gibi mülkler için devlete ödemekle yükümlü olduğu bir vergi türü. Mülk sahiplerinin bu verginin nasıl ödeneceğini, ödenmemesi halinde uygulanacak yaptırımları ve olası muafiyet durumlarını bilmesi de büyük önem taşıyor. Belediyeler emlak vergisini neden uyguluyor sorusunun cevabı ise genellikle sunduğu hizmetler olarak değerlendiriliyor. İstanbul genelinde en dikkat çekici artışlar ise Küçükçekmece, Beylikdüzü ve Başakşehir'de yaşandı. Küçükçekmece'de dört bin T L'den altmış bin T L, Beylikdüzü'nde dört yüz yetmiş beş T L'den dokuz bin altı yüz yetmiş T L, Başakşehir'de ise bin yüz otuz dört T L'den tam altmış beş bin T L'ye çıktı. Peki bu rakamlar çok fazla diyorsanız ne yapacaksınız? Belirlenen yeni bedellerin fazla olduğunu düşünen mülk sahipleri için yasal itiraz hakkı bulunuyor. Son tarih ise sekiz Eylül. Nasıl itiraz edileceğini siz açıklamada okurken dikkat edilmesi gereken çok kritik bir noktayı size açıklayalım. Fahiş artışa karşı dava açtın ve kazandın. O karar sadece senin için değil, aynı sokaktaki bütün komşular için geçerli oluyor. Ama bir hataya düşmemen lazım. Belediyeye bir dilekçe yazarım demekle olmuyor. Belediyeye başvuru dava açma süresini durdurmuyor. E durum bu. Birçok kişi de bu durumdan habersiz. Ama şimdi sen bütün arkadaşlarına bunu yolla ve Feedtalks'u takip etmeyi unutma.